Azize, ne oldu kızım?
Yok bir şey anam, yok bir şey.
Bet bir havadis mi var?
Yok, yeni bir şey yok. İyi bir haber mi var memlekette? Çorba yapmışsın.
Bol nane koydum.
Mis gibi kokmuş vallahi.
Seversin.
Eline sağlık.
Ellerim koptu.
Söylenme, söylenme. Allah çarpar. Bu suyu bulduğumuza şükredeceğine.
Tamam taşıdık işte. Hadi yürü, mektebe geç kalacağız.
Hangi mektebe?
Yutmaz demiştim sana.
Mektep kapalı bugün.
Ha öyle ya.
Öyle tabii.
Unutmuşum.
Bir sürü çamaşır birikti. Hadi bakın icabına.
Babam değil mi bu?
Adamlarımızın hepsi sorgulandı kumandan. Lakin ben sizin malumatınız olmadan üstelik camide 3 Osmanlı subayını katledeceklerine ihtimal vermiyorum.
Farkındayım Cevdet. Bu vukuat kimin eseri ise aradığımız silahların nerede olduğunu muhakkak biliyor. Elini çabuk tut. Mutlaka açık verecektir. O adamı bulman, silahları bulman demektir.
Anlaşıldı kumandan.
Ne yazıyor? Bana da okusanız evlatlarım.
Ne yazsınlar? Kıskançlıktan kudurmuşlar. İftiranın biri bin para.
Neden iftira olsun?
Çocuklar bana da okuyun hele.
Yeter artık ikinize laf kalabalığı. Hadi herkes işinin başına, hadi.
Sen yaksan kaç yazar anne? Bütün İzmir bunu konuşuyordur şimdi.
Bütün İzmir ne konuşur? Söylesenize bana da çocuklar.
Babaanneciğim ipe sapa gelmez şeyler işte. Halkı kışkırtıyorlar ne lüzumu varsa.
Var lüzumu. Yazacaklar tabii. Hakikati herkese duyuracaklar. Kim yazdıysa helal olsun.
Hilal, uyan artık uyan. Burası bundan böyle Yunan toprağı. Bunu kabul edeceklerine bir de yok yere babamı suçluyorlar.
Ben bu evde bir daha baba lafı edilmeyecek demedim mi size, he?
Ne dersen de. Babam o benim.
Odana git. Dediklerimi anlayana kadar çıkma. İşittin mi?
İşittim. Ben sağır değilim ama siz körsünüz. Hakikati göremiyorsunuz.
Ahmak.
Hilal sus sen de. Sus!
Benim ne kabahatim var anne, ben senden yanayım.
Kabahatiniz batsın. Sus! Susun! Yavrum, cenah tutmanın vakti midir?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.